Hepinize sevgiler arkadaşlar. on beş yirmi bir Kasım haftası Başak ve yükselen Başak burçları neler bekliyor, onlardan bahsedelim biraz. Arkadaşlar tutulma haftasındayız. on dokuz Kasım Cuma gününde Boğa burcunda bir ay tutulması yaşayacağız. Bu önemli bir gelişme çünkü bundan önceki bir buçuk yıllık süreçte bütün tutulmaları Yay ve İkizler eksenlerinde yaşamıştık. iki bin yirmi iki yılının tamamında bütün tutulmaları Boğa ve Akrep burçlarında yaşayacağız arkadaşlar. İşte bu on dokuz Kasım tutulması da Boğa Akrep tutulması olarak bu serinin ilk tutulması. Dolayısıyla aslında yeni bir döneme giriyor olduğumuzu söyleyebiliriz. Şimdi biraz zorlu bir tutulma çünkü astrolojik anlamda e, pek de sevmediğimiz Algol isimli bir sabit yıldız var Boğa burcunda. Onunla kavuşum halinde bu Algol daha ziyade böyle kriz yaratan durumlar, sıkıntı stresi içeren koşullar, e, biraz zorlayıcı faktörler, ölümler, e, sarsıcı etkiler ve büyük değişimler, bunu negatif yönde söylüyorum. Bunları ifade eden bir yıldız. Dolayısıyla tutulmanın Algol'le kavuşum yapıyor olması aslında çok da hoşumuza giden bir e, unsur değil. <clears throat> Diğer taraftan tutulma zamanında Mars'la Uranüs karşıt pozisyonda yer alıyor arkadaşlar. Mars Akrep Burcu'nda, işte Uranüs zaten Boğa Burcu'nda. Yani tutulmanın olduğu e, alanlarda Mars ve Uranüs etkisinin de olması ani beklenmeyen sarsıcı, yıkıcı bir takım etkileri de beraberinde getirebilir. Bunlar e, daha ziyade hani bireysel hayatlarımıza etkisi anlamında söylüyorum. Hani dünya üzerinde bir takım sarsıntılar, e, buna finansal e, kriz anlamında da ortaya çıkabilir arkadaşlar. Bayağı, bayağı bildiğimiz deprem olarak da söz konusu olabilir. E, veya toprak kayması, volkanik aktivitelerde bir takım hareketlilikler veya askeri anlamda bir takım e, böyle hani koşuşturmalar bu e, süre zarfı içerisinde biraz daha fazla e, ön plana çıkabilir. Diğer taraftan e, bu tutulma zamanında Plüton'un pozitif yönlü bir desteği var. Buna değineceğim biraz sonra. Venüs-Uranüs arasında pozitif etkileşim var. Bunlar iyi yönleri. Bir de Jüpiter'in stresli bir etkileşimi daha var. Şimdi ne anlam ifade ediyor? Bir kere Boğa burcu, siz Başak burçları adına arkadaşlar, e, yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya iletişim, yayıncılık konuları, akademik kariyer, yüksek öğrenimle alakalı olan işler, hukuksal davalarınız varsa bunu ifade eden alanı gösteriyor. Bu alanda bir tutulma olması, ki tutulmaları kadersel görüyoruz. Yani hayat bizim hangi yoldan gitmemizi istiyorsa onunla ilgili gelişmeyi önümüze koyuyor. Bizim tek yapmamız gereken onu, o değişimi kabul edip hayatımıza adapte etme zorunluluğunu aslında gösteriyor. E, saydığım sektörler veya alanlarda işleriniz varsa bunlarda çok ciddi değişimler, belki sona erme durumları, yeni bir takım fırsatların gelmesi meseleleri söz konusu olabilir. Yani yabancılarla, ithalat, ihracatla alakalı bir işiniz vardır. Artık bu işi bitirip daha lokalize, daha yerel işlere yönlenmeniz gerekiyordur. Veya bayağı medyayı içinde barındıran bir sektörde çalışıyorsunuzdur. Artık hani ülke içerisinde, ülke sınırları içerisinde bir takım işler yapmanız gerekebilir. Aslında bu tutulma biraz da bu konuları ifade ediyor.
Veya eğitimsel konularda belki hep yurt dışında eğitim almak istediniz ama artık şartlar, koşullar öyle bir yere geldi ki yurt dışı eğitimini bitirip artık hani mevcutta var olduğunuz yerde bir eğitime devam etme zorunluluğu yine burada söz konusu olabilir gibi duruyor arkadaşlar. Mars Uranüs de aynı alanlarda olduğu için trafikte çok dikkat etmeniz gereken, seyahatlerde çok dikkat etmeniz gereken bir süreç olacaktır arkadaşlar. Mevcut şart ve koşulları tamamıyla sil baştan değiştirecek unsurlar ön plana çıkıyor durumda olacak çünkü. Plüton'un pozitif yönlü bir etkileşimi var demiştim. Plüton sizin adınıza aşk, çocuklar, hobilerinizle alakalı olan konuları gösteriyor. Dolayısıyla pozitif yönlü bir etkileşim olması belki işiniz, kariyerinizle ilgili meselelerde hobi olarak gördüğünüz bir takım şeyleri artık hayatınıza adapte etmek ve kendi işinizi kurmak yönünde destek sağlayabilir. Venüs-Uranüs arasındaki pozitif etkileşim yeni aşkı, yeni arkadaşlıkları, e, sevgili durumlarını, e, belki hani evliyseniz çocuk sahibi olma planlarınız varsa bununla ilgili gelişmeleri verebilir. Hayatınızı buna göre tekrar yönlendirmek durumunda kalabilirsiniz. Jüpiter'in stresli bir etkileşimi var demiştim. Jüpiter sizin adınıza arkadaşlar iş yeriniz, birlikte çalıştığınız kişileri ifade eden alanda. Dolayısıyla hani işinizle alakalı kendine kendinize güveninizin tam olacağı bir dönem olabilir ama buralarda biraz daha harcamalar veya parasal durumlarla ilgili dengeyi bulmak zor olabilir arkadaşlar. Bunlar dikkat etmeniz gereken unsurlar olacaktır. Dediğim gibi bu hafta tutulmayla başladığı için hani tutulma aslında iki bin yirmi ikinin ön fragmanı gibi olacak. Hani buralarda ne gibi gelişmeler varsa önümüzdeki yılın gündemi de sizin adınıza o olacaktır diyebilirim. Umuyorum güzel bir hafta olur, güzel bir tutulma süreci olur arkadaşlar. Tekrar görüşebilmek dileğiyle kanalımıza abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyor olabilirim sevgili Başak Burçları. Hoşça kalın.